Aynen Muhasebe'den herkese merhaba arkadaşlar. S G S'de çıkmış olan soru çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. En son biliyorsunuz arkadaşlar Reeskont'la alakalı üç dört tane video çektim. Yine devam etmek istiyorum. Arada kaçan bir şey olmasın. Birazcık daha detaylandıralım bakalım. Şimdi soruyu okuyorum. Soru bana diyor ki işletme dönem sonunda ticari nitelikli uzun vadeli senetli borçları için üç bin T L reeskont hesaplayarak kaydetmiştir. Reeskont tutarının izleyen dönemin başında kapatılmasına ilişkin işletmenin yapacağı kayıt aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu soruya baktığımda direkt gözüme takılan bazı kelimeler var. Peki bunlar nedir hocam? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ticari nitelikteki diyor. Eğer ticari nitelikteki diyorsa demek ki ya bu işletmeyi mal almış ya da mal satmış. Peki başka ne diyor? Uzun vadeli diyor. Peki uzun vadeli dediğine göre uzun vadeli de arkadaşlar bir yıldan daha uzun vadede ya alacak senedi vermiştir ya da borç senedi vermiştir. Devamında ne diyor? Senetli borçlar için diyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kendi bir borç senedi düzenlemiş, doğru mu? Yani kendi bir senet keşide etmiş. Asıl senetlinin borcu, yani senedin asıl borçlusu kim? İşletme arkadaşlar. Ve dolayısıyla da dönemin sonunda üç bin T L ne yapmış? Reeskont hesaplayarak kaydetmiş. Bana da diyor ki izleyen yıl yapılması gereken kayıt aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Hemen devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben borç senetlerini ve reeskontları tekrar bir daha değinmek istiyorum. Bu hesaplar arkadaşlar bir bilanço hesabıdır. Dolayısıyla arkadaşlar üç yüz yirmi bir borç senetleri bilançonun sağ tarafında, yani pasif tarafta, yani kaynak kısmında bulunur. Peki üç yüz yirmi bir borç senetleri hesabı hangi sınıf içerisinde bulunur diye baktığımızda üç nolu kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisinde otuz iki nolu ticari borçlar içerisinde yer alan bir hesaptır. Hesabın ismi üç yüz yirmi bir borç senetleridir arkadaşlar. Peki aynı ismi taşıyan fark, e, fakat kodu farklı olan bir hesap daha var. Bu da arkadaşlar uzun vadeli yabancı kaynaklarda, ismi de dört yüz yirmi bir borç senetleri diye geçer. Peki aradaki fark ne? üç yüz yirmi bir ne? dört yüz yirmi bir ne? üç yüz yirmi bir borç senetleri arkadaşlar bir yıl içerisinde ödeyeceğiniz borç senetlerinden bahsediyor. Yani ödeyeceğiniz borcunuzdan bahsediyor. Peki dört yüz yirmi bir de bir yıldan daha uzun vadede ödeyeceğiniz senetlerden bahsediyor. Yani asıl borç olan sizsiniz ya, ödeyeceğiniz borcunuzdan bahsediyor. Peki geçtim. Yine aynı şekilde bilançonun sağ tarafında, yani kaynak kısmında, yani pasif kısmında olan bir hesabımız var. Bu hesapta arkadaşlar üç yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu. Kenarında eksi işareti var. Niye eksi işareti var hocam? Eksi işareti olması bunun bir gider hesabı olduğu anlamını taşımıyor. Eğer biz gelir tablosunda böyle bir eksi işareti görürsek ne diyorduk? Evet, gider diyorduk. Gider hesabı diyorduk. Ama bilançoda böyle bir hesap görürsek kenarında eksi işareti, o zaman diyeceğiz ki he, demek ki bu bir düzenleyici hesap diyeceğiz arkadaşlar. Düzenleyici hesabın görevi neydi hocam? Düzenleyici hesabın görevi arkadaşlar kendinden önce gelen, yani kendinden önce hangi hesap var? üç yüz yirmi bir borç senetleri var, doğru mu? Kendinden önce gelen hesabı arkadaşlar gerçek değeriyle, yani net değeriyle göstermeyi sağlıyor. Peki Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne dedim? otuz iki ticari borçlar altında üç yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu diye bir hesabımız var. Düzenleyici bir hesap olduğunu da söyledik. Peki geldim. Uzun vadeli yabancı kaynaklara. Aynı hesap yine var mı? Var. Peki buradaki fark nedir diye baktığınız arkadaşlar, biri bir yıldan daha kısa vadede yani bir yıl içerisinde olan borç senetlerine uygulanıyor. Diğeri, diğeri de bir yıldan daha uzun vadedeki borç senetlerine uygulanan bir reeskont işleminde kullandığımız hesap arkadaşlar. Peki geldim. Şimdi arkadaşlar bana ne demişti? Dönem sonunu ben zaten yaptım demişti. Ben burada dönem sonunu yaptım. İsterseniz tekrar şu anda sizinle beraber bir daha yapalım arkadaşlar. Ne demiştik arkadaşlar? Uzun vadeli bir senet verdiği için dört yüz yirmi iki borç senetleri reeskontunu kullanmam gerekiyor. Doğru mu? O zaman ne yapıyorum? Bu bir pasif düzenleyici hesap olduğuna göre dolayısıyla ters mantıkla yani aktifler gibi hareket edecek. Yani varlıklar gibi hareket edecek. Peki hemen yazıyorum dört yüz yirmi iki borç sen-, e, senetleri reeskontu dedim. Ne kadardı? üç bin T L. Peki altına ne yazacağım arkadaşlar? Ben yukarıya dört yüz yirmi iki borç senetleri dediğime göre bu benim senetim olduğu için benim için buradaki aradaki fark sanki bir gelirmiş gibi olacak. Dolayısıyla da altına da altı yüz kırk yedi yani bir gelir tablosu hesabında gelir hesabı olan altı yüz kırk iki reeskont faiz gelirleri hesabını kullanacağım. Ne kadardı? üç bin T L'ydi. Bunu işletme ne yapmış? Dönem sonunda yapmış. Bana diyor ki sen bunun için yorulma. Ben bunu zaten yaptım diyor. Peki ben de yaptığını sizinle paylaşmak adına tekrar bir daha yaptım arkadaşlar. Benden ne istiyordu? İzleyen yıl istiyordu. Tamam. İzleyen yıl istediğinde ne yapıyordum bu sefer? Buradaki dört yüz yirmi iki hesap var ya arkadaşlar. Bunu ters çeviriyordum. Alacağına kaydediyordum. Hemen ne yaptım? dört yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu dedim. Düzenleyici hesabımı yazdım. Ne kadar yazacağım? üç bin T L yazacağım. Dolayısıyla ne yapıyorum? Hesabı ters çevirdim. Peki. Üzerine ne yazıyordum? Bastıra bastıra söylüyorum. Arkadaşlar bir gelir hesabı borçtan çalışmaz. Üzerine de gelir tablosu bana diyordu ki dile geliyordu. Sakın diyordu bunu ters çevirip buraya yazma. Peki hocam ne yazacağım? Buraya diyordu altı yüz elli yedi reeskont faiz giderleri diye bir hesap var. Bunu yaz diyordu. Tamam yazdık. üç bin T L'de buraya yazdım. Peki hemen bunu aynı şekilde defteri kebirde yani büyük defterde göstermek istiyorum. Hesabım ismi neydi? dört yüz yirmi iki borç senetleri. Kısa yazayım arkadaşlar, belki sığmaz.
Reeskontu dedim. Hesabımı yazdım. Bu hesap yine söylüyorum bir düzenleyici hesap. Nasıl düzenleyici hesap? Bir pasif düzenleyici hesap. Dolayısıyla da ilk çalıştığında ne yapıyordu? Aktifler gibi hareket ediyordu. Buradan aldım arkadaşlar ilk kaydım. Borcundan çalışmıştı gördüğünüz gibi. Buradaki üç bin T L'yi hop getirdim. Ne yaptım? Buraya kaydettim. Peki. Devam ediyorum. İzleyen yılda ben yine bir kayıt yapmıştım. İzleyen yılda da ne yaptım? Alacağına kaydettim. Dolayısıyla buradaki üç bin T L'yi hop getirdim. Alacağına kaydımı gerçekleştirdim. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Borcuna üç bin, alacağında üç bin. Dolayısıyla hem borcunda hem alacağında üç bin T L olduğuna göre demek ki ben bu hesabı ne yaptım arkadaşlar? Kapattım. Zaten bana da dönem soruda ne diyordu? Diyordu ki hesabın kapatılmasına ilişkin diyordu. Doğru mu? İzleyen dönemde bu işlemi yap diyordu. Yaptım mı? Evet yaptım. Şimdi devam ediyorum. Şimdi gelir tablosu hesapları olan bir gider hesabını bir de gelir hesabını bir kullanalım arkadaşlar. Doğru mu? Gelir tablosu hesabında önce gelir hesabını kullanmak istiyorum. Sonra da gider hesabını kullanmak istiyorum. Şimdi gelir tablosu hesabında arkadaşlar geliri ne taraftan çalışıyordu? Tabii ki alacaktan çalışıyordu. Şurada göstereyim. Alacaktan çalışıyor. Dolayısıyla da ne yapıyorum? altı yüz kırk yedi, hemen hesabın ismini yazayım. altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri. Bir gelir hesabı olduğu için alacaktan çalışacağı için ne yaptım? Getirdim hemen üç bin T L'yi buraya ne yaptım? Kaydını gerçekleştirdim. Diğeri yani gider olan hesabım altı yüz elli yedi dedim. Reeskont faiz giderleri. Peki bir gider hesabı ne taraftan çalışıyordu? Borç tarafından çalışıyordu. Dolayısıyla da getirdim buraya üç bin T L'mi yazdım mı yazdım. Hocam bu hesaplar açık kaldı. Diğerini kapattın. Bir önceki videoda anlatmıştım. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Bu hesaplarda gelir tablosu hesapları yani dönem sonunda ne oluyordu? altı yüz doksan dönem kar ve zarar diye bir hesabımız vardı. Oraya aktararak ne yapıyorduk? Kapatıyorduk. Doğru mu? Bunlar burada açıkta kalmıyordu. Zaten kesin mizan bize ne diyordu? Sakın ha sakın benim karşıma gelir tablosu hesabını kalanlı bir şekilde getirme diyordu. Burayı tamamen kapat, ben onları kalanlarıyla uğraşamam diyordu. Doğru mu? Şimdi geldim şıklarımı okumaya arkadaşlar. Şimdi şıklarıma baktığımda A, B, C, D, E neyse. Şimdi burada direkt gözüne takılan zaten eğer ki hesabın ismini bilirseniz, eğer e, kodları bilirseniz, tabii ki kodları hemen hop diye ezberlemek kolay değil arkadaşlar. Eğer kodları bilirseniz bazı şıkları direkt eleyebileceğiniz şıklar var arkadaşlar. Mesela altı yüz kırk dört konusu kalmayan karşılıklar diye bir hesap kullandım mı? Kullanmadım. Dolayısıyla bu şıkkı direkt eleyebilirsiniz. Başka bir de altı yüz elli dokuz diğer olan gider zararlar var. Bunu kullandım mı? Tabii ki bunu da kullanmadım arkadaşlar. Peki başka ne kaldı? dört yüz yirmi iki, altı yüz elli yedi, dört yüz yirmi iki. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı hesaplar var. Peki arkadaşlar şimdi baktığımda şurada görüyor musunuz? altı yüz elli yedi faiz giderleri demiş. Bir faiz gider hesabı, daha doğrusu bir gider hesabı borcu alacağından çalışıyor muydu? Hayır.
Alacağından çalışan hesap kimdi arkadaşlar? Faiz gelirleriydi, doğru mu? Dolayısıyla bunu da eledim mi? Eledim. Buraya da ne yaptım? Sarı işareti koydum. Kaldı iki tane şıkkım. Şimdi bakıyorum altı yüz elli yedi reeskont faiz giderleri üç bin T L. Ters çevirmiş dört yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu üç bin T L. Peki E şıkkına bakıyorum dört yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu üç bin T L. altı yüz kırk yedi faiz geliri hesapları da üç bin T L. Benim aslında daha doğrusu işletmenin aslında ilk yaptığı yani dönem sonunda yaptığı kaydı sormuş olsaydı bu şık olacaktı. Ama dönem sonundaki yaptığı kaydı sormuyor bana. Ne diyor? İzleyen yıldaki diyor. Dolayısıyla izleyen yıldaki kaydı sorduğu için bunu da eliyor muyum? Evet eliyorum. Hocam bir göster kendi yaptığın kayıtta. Gördünüz mü arkadaşlar? Dönem sonunda ben ne yaptım? dört yüz yirmi ikiyi borçlandırdım. altı yüz kırk yediye reeskont faiz gelirlerini ne yaptım? Gördüğünüz gibi alacaklandırdım. Bu da benim şıkkım olmayacak. Dolayısıyla geriye ne kaldı? C şıkkı kaldı. Demek ki benim sorumun cevabı E şıkkı olacak. Tescilli hocam. Hemen yaptığımı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi altı yüz elli yedi reeskont faiz giderleri üç bin T L, dört yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu üç bin T L alacaklı. Şıkta da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçtim başka bir soruya. Yine reeskont içinde barınan bir soru daha tercih ettim. Onu da sizlerle beraber çözmek istiyorum. Şimdi bana diyor ki aşağıdaki işlemlerden hangisi muhasebe dışı envanter işlemi değildir diye soruyor. Peki diyor ki A şıkkı reeskont hesaplarının yapılması, B yabancı paraların değerlenmesi, C şıkkı amortisman hesaplarının ayrılması, D şıkkı kasa mevcudunun belirlenmesi, E şıkkı muhasebe kayıtlarının düzeltilmesi. Şimdi arkadaşlar tekrar tekrar başa dönüyorum ama ben bıkmayacağım. Siz de umarım bak-, bıkmazsınız. Şimdi biz dönem sonunda ne yapıyorduk? Genel geçici bir mizan düzenliyorduk. Genel geçici mizan düzenlediğimizde bana diyordu ki senin bu hesapların gerçek değeri, gerçek dünyayı göstermiyor diyordu. Peki ne yapacağım? Ben son derecede hassas davrandım. Bütün kayıtlarımı dile getirdim ve yazdım. Bana diyordu ki sen önce diyordu bir deponda malın varsa git bir say, ölç, biç, bir değerlendir. Eğer ki yabancı paraların varsa kasana bir bak. Paran varsa duruyor mu? Gözünle gör. Eğer ki gözünle gördükten sonra eğer okey diyorsan bununla alakalı değerleme işlemi yaptığında bu değerleme işleminle senin yapmış olduğun kayıtlı işlemi birbirine örtüşüyor mu? Örtüşmüyorsa diyordu o zaman diyordu hata düzeltme kayıtları yap diyordu. Peki biz envanteri ne yaptık? Dönem sonu işlemlerini de yapıyoruz. Envanter kaça ayrılıyordu arkadaşlar? İkiye ayrılıyordu. Birincisi muhasebe dışı envanter, ikincisi de muhasebe içi envanter. Peki muhasebe dışı envanterde ben ne yapıyorum? Saymak, ölçmek, tartmak, bir de arkadaşlar ne vardı? Değerleme. Bunları yap diyordu. Yani gerçek dünyadan bahsediyordu bana. Git gözünle gör, elinle dokun, tescille diyordu. Peki muhasebe içi ne diyordu? Bu yapmış olduğun işlemler var ya diyordu. İşte bu yaptığın işlemleri diyordu. Önce bir bak, hatalı bir kaydın varsa bunları düzelt diyordu.
Peki başka ne diyordu? Bana diyordu ki ben maliyet hesaplarını kalanlı bir şekilde görmek istemiyorum. Dolayısıyla git maliyet hesaplarını kapat diyordu. Peki başka ne diyordu? Ben yine aynı şekilde gelir tablosu hesaplarını kalanlı bir şekilde görmek istemiyorum. Bunları da kapat. O şekilde karşıma çık diyordu. Yani ben bu üç tane işlemi ne zaman yapıyorum arkadaşlar? Muhasebe içi envanterde yapıyorum. Şimdi şıklarıma gelecek olursak A şıkkını okuyorum arkadaşlar. Diyor ki reeskont hesaplarının yapılması. Burada ne yapmış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi değerleme işlemi yapmış. Dolayısıyla muhasebe dışı envanter işlemi değildir dediğine göre bu bir ne olacak? Muhasebe dışı envanter işlemi. Doğru. Ne yapıyorum buraya hemen? Değerleme yazdım. Yani muhasebe dışı envanter yapmış. Peki geçtim B şıkkına. Yabancı paraların değerlendirmesi. Zaten direkt gördünüz mü? Değerleme diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da benim muhasebe dışı envanterim olacak arkadaşlar. Peki ne demiş? Amortisman hesaplarının yapılması. Ne yapmış? Kıymetli arkadaşlar iki nolu maddi duran varlıklarında bazı işte makinesi olabilir, demirbaşı olabilir, taşıt olabilir. Bunlara ne yapmış arkadaşlar? Amortisman ayırmış. Bu da yine bir arkadaşlar muhasebe dışı envanterdir. Peki gelmiş ne yapmış? Kasadaki mevcudunu belirlemiş. Yani gözüyle görmüş, parasını saymış. Burada bir sayma işlemi devreye giriyor. Saymış. Dolayısıyla bu da benim için ne olacak? Muhasebe dışı envanter olacak. Peki geldim E şıkkına, diyor ki hatalı muhasebe kayıtlarının düzeltilmesi. Gördünüz mü arkadaşlar ne yazdım ben burada? Hatalı kayıtları düzelt demişti. Dolayısıyla bu şık arkadaşlar muhasebe dışı değil, muhasebe içi bir envanter. Şimdi geçtim başka bir soruya. Şimdi bana diyor ki aşağıdaki işlemlerin hangisinin kayda alınmasında bir düzenleyici hesap borçlandırılır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu sefer A'dan başlamayacağım, E'den başlayacağım arkadaşlar. E şıkkı bana diyor ki sermaye taahhüdünün yerine getirilmesi. Şimdi beş yüz bir ödenmemiş sermaye diye bir hesabımız var. Bir pasif hesap arkadaşlar ama düzenleyici hesap. Yani kenarında yine eksi işareti bulunuyor. Dolayısıyla nasıl çalışıyordu arkadaşlar? İlk önce borçtan çalışıyor. Daha sonra da arkadaşlar tersinden çalışıyordu. Yani alacağından çalışıyordu. Ne yapmış peki? Sermaye taahhüdünü yerine getirmiş. Şimdi ilk önce ilk çalıştığı mantığı göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk önce beş yüz sermaye demiş. Buraya bir rakam vermek istiyorum. Diyelim ki elli bin T L olsun. Buraya da ne yapmış? beş yüz bir ödenmemiş sermaye. Peki bunu ilk defa kullanmış, doğru mu? Bunu ilk defa kullandığı için ne olacak arkadaşlar? Borcundan çalışacak. elli bin T L buraya yazdım. Bana bunu sormuyor arkadaşlar. Yerine getirilmesini soruyor. Yani taahhüt verilmesini sormuyor. Ben sadece burada bir görün diye istedim. Peki ben bunu bu şekilde kullandıysam o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Şurayı hemen siliyorum. Rakam kalsın. beş yüz bir ödenmemiş sermaye.
Kenarına hemen eksi işaretini koyuyorum. Artık ne yapmış? Taahhüdü yerine getirmişler. Dolayısıyla elli bin T L ne olacak? Alacaklandıracak. Karşılığında ne olabilir? yüz iki bankalar dedim. Bankaları borçlandırdım. Bankaya para gelmiş çünkü. elli bin T L. Peki dolayısıyla bana diyor ki kayda alınmasında düzenleyici hesabı borçlandırılır diyor. Ben ne yaptım burada arkadaşlar düzenleyici hesabı? Gördüğünüz gibi alacaklandırdım. Dolayısıyla benim şıkkım bu değil arkadaşlar. Peki hocam bunu bir de bana defteri kebirde gösterir misin? Tabii ki gösteririm. Hemen ne yapıyorum? beş yüz bir ödenmemiş sermaye dedim. Küçük yazayım arkadaşlar, sığmayacak. Peki daha öncesinde yapmış olduğum kayda görmüştünüz arkadaşlar. Borç tarafında kayıt vardı. Şimdi ne yapıyorum? Alacak tarafına kaydımı gerçekleştiriyorum. Bunlarla ilgili sorular çözeceğim arkadaşlar. Şu anda belki aa ben beş yüz bir ödenmemiş sermaye bilmiyorum falan diyebilirsiniz. Soru çözdükçe birazcık daha oturacağını düşünüyorum. Peki geçtim. Bir de ne kullandım? yüz iki bankaları kullandım. Bir bilanço hesabı yine arkadaşlar. Bu bilanço hesabı nasıl bir hesaptı? Aktif hesaptı. Dolayısıyla da ne taraftan çalışıyordu? Borcundan çalışıyordu. Ne yaptım hemen? elli bin T L buraya borcuna kaydımı gerçekleştirdim. Devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki maddi duran varlıklara amortisman ayrılması. Şimdi arkadaşlar bizim maddi duran varlıklarımız vardı. Bunlar neydi? Taşıtlar olabilir, demirbaşlar olabilir, işte, e, tesis makine cihaz olabilir. Burada biz neyi kullanalım? E, iki yüz elli beş demirbaşları kullanalım arkadaşlar. Demirbaşlara amortisman ayırdıklarını farz ediyoruz. Ne yaptım hemen? Demirbaş hesabını borçlandırdım. Bir varlık hesabı olduğu için burada da iki bin T L yazıyorum. Rakamlar tamamen kendi uydurduğum bir rakam arkadaşlar. Siz de uydurabilirsiniz. Peki karşında hangisini yazacağım? iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar diyeceğim. Yine kenarına eksi işareti koydum. Düzenleyici hesap olduğu için dolayısıyla ne tarafından çalışacak? Alacağından çalışacak. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Maddi duran varlıklara amortisman ayrılması demiş. Dolayısıyla benim şıkkım da bu olmayacak. Çünkü gördüğünüz gibi iki yüz elli yedi birikmiş amortismanları ne taraftan kullandım ben? Alacak tarafından kullandım. Hemen buraya da ne yaptım? Sarı işareti koydum. Çünkü sorumun cevabı bu değil. Hocam bunun bir de defteri kebirini göster, yani büyük defterini göster. Diyelim ki iki yüz elli beş demirbaşlar dedik. Duran varlıklar grubu içerisinde yer alıyor. Peki iki bin T L'ye yazdım borcuna. Ne yapacağım? iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar dedim. Düzenleyici hesap olduğunu her seferinde söylüyorum. Ne taraftan çalışıyor? Al-, alacağından çalışıyordu. Dolayısıyla alacağına da iki bin T L yazdım mı? Yazdım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bana diyor ki çek düzenlenmesi. Yani ne yapmış arkadaşlar? Çeki kendi vermiş. Yani çeki ke-, e, keşide etmiş arkadaşlar. Çek düzenlemek demek çeki kendi eliyle keşide etmek.
Kendi asıl borçlusu demek yani çeki düzenleyen kişi. Devam ediyorum hemen şurada arkadaşlar, eğer ben bir çek düzenlediysem o zaman bu çek benden çıkmış. Kime verdim ben peki bu çeki? Demek ki daha öncesinde veresiye birine deftere yazdırdım ya da malzeme aldım, anında verdim. Ben burada üç yüz yirmi satıcıları kullanmak istiyorum. Satıcılar normal şartlarda nasıl bir hesaptı arkadaşlar? Bir pasif hesap, yani bir kaynak hesabıydı. Ama çek verdiğim için, borcundan düştüğüm için o zaman ne yapacağım? Burayı borçlandıracağım. Buraya da rakam olarak on bin T L diyelim. Ne yapıyorum hemen? Buraya yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri. Kısa yazayım birazcık. Bu da yine bir düzenleyici hesap olduğu için her ne kadar da aktif düzenleyici hesap olmasına rağmen her ne kadar da bilançonun aktif tarafında bulunsa da pasifler gibi hareket ediyordu. Dolayısıyla alacak tarafından işlem görüyordu. Şimdi bu da benim sorumun cevabı mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ne yaptım? Düzenleyici hesabı alacak tarafından kaydını gerçekleştirdim. Bu da benim sorumun cevabı değil. Buraya da bir hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Sarı işaretini koyuyorum. Devam ediyorum. Bunların bir de defteri kebirini göstereyim hocam. üç yüz yirmi satıcılar dedim. Burada arkadaşlar şimdi normal şartlarda ne demiştik? Satıcılar hesap bir kaynak hesabı, bir pasif hesap olduğu için alacaktan çalışıyor, doğru mu? Ben şimdi burada kayıt yaptığımda on bin T L buraya borcuna yazdım. Hocam alacak tarafı boş. Daha öncesinde arkadaşlar işlem yapmış. Şu anda soruya istinaden görmeyebilirsiniz. Ama daha öncesinde burada mutlaka bir rakam var. Ne yapıyorum? Ya da ön ödeme vermiştir. Öyle de olabilir. Peki geldim üç yüz yirmi satıcılar hesabını on bin T L borçlandırdım. Karşılığında hangi hesabı kullandım? yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri. Burayı küçülttüm. Ne yapıyorum arkadaşlar? Alacağından hop getiriyorum. on bin T L de buraya yazdım. Rakamları söylediğim gibi kendim uyduruyorum. Devam ediyorum arkadaşlar şıklarıma. Diyor ki şüpheli alacaklara karşılık ayrılması diyor. Şimdi biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Şüpheli bir çekimiz olduğunda, şüpheli hale düştüğünde alacağımız senedi şurada bilançoda göstermek istiyorum size. Şüpheli alacakları karşılığını arkadaşlar. Gördünüz mü? yüz yirmi dokuz şüpheli ticari alacaklar karşılığı. Bu da yine bir düzenleyici hesap. Hangi tarafta bulunuyor arkadaşlar? on iki ticari alacaklar içerisinde. Diyelim ki biz bir çek tahsil ettik. Bu da ne oldu? Şüpheli hale geldi. O zaman ne yapıyorum? Ben bu hesabı kullanıyorum. Peki geldim hemen devam etmeye arkadaşlar. Yine bir ne demiştik arkadaşlar? Bu hesap bir düzenleyici hesap olduğu için, aktif tarafta olduğu için dolayısıyla hangi tarafta çalış-, çalışacak arkadaşlar? yüz yirmi dokuz şüpheli Ticari alacaklar karşılığı eksi işaretini koydum. Borç tarafından çalışacak. Diyelim ki beş bin T L'lik bir ticari alacağımız varmış. Şüpheli hale gelmiş. Ne yapmışız? beş bin T L ayırmışız karşılığında. Peki hangi hesabı kullanacağım? yüz yirmi bir alacak senetleri diyeyim. Karşılığında ne yapıyorum? beş bin T L'mi yazıyorum arkadaşlar. Şimdi geldim. Şimdi arkadaşlar e, defter iki birinde bir göstereyim, sonra tekrar yukarı çıkacağım. Ne yaptığımı görmenizi istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar biz ne yapmıştık? Defter, şurayı yanlış yaptım arkadaşlar, pardon. Tam ters olacak. Aktifler gibi çalıştırdım. Rakamlarda sıkıntı yok. yüz yirmi dokuz alacak senetleri karşılığı dedim. Eksi işaretini koydum. beş bin T L yazdım. Yukarıda arkadaşlar zaten şöyle bir durum var. Direkt e, yüz yirmi bir alacak senetlerinden de çıkmamak gerekiyor aslında. Önce ne yapıyoruz? Bir protesto falan çekiyoruz. Duruma göre. E, burada yüz yirmi yedi de kullanabilirsiniz. yüz yirmi yedi de göstereyim arkadaşlar size şurada. Direkt hani yüz yirmi bir alacak senetlerinden çıkarmadan önce belki bir şey yapabilirsiniz. Protesto falan çekebilirsiniz arkadaşlar. Eğer öyle olursa yüz yirmi yedi diğer ticari alacaklar da olabilir. Ya da direkt yüz yirmi birden de çıkabilirsiniz. Ya da burayı da boşta bırakabiliriz. Şu anda en iyisi boş bırakalım, kafanız karışmasın. Ama bu hesabın alacak tarafına kaydedildiğini bilin arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? yüz yirmi dokuz alacak senetleri reeskontu dedim. Kenarına eksi işareti koyuyorum. Size arkadaşlar çekleri ve senetleri tam olarak anlatmadığım için buraya bu rakamı, yani yüz yirmi bir ya da yüz yirmi yediyi kullanmak istemiyorum. Şimdilik sadece bu hesabın buradan çalıştığını bilin istiyorum arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Anlattığımda daha net anlayacaksınız. Yukarı çıkıyorum. Burası da demek ki benim şıkkımın cevabı olmayacak. Peki geriye ne kaldı? Borç senetlerine reeskont yapılması. Hemen geliyorum. Onu da bir göstermek istiyorum. Şimdi bizim ne vardı? üç yüz yirmi bir borç senetlerimiz vardı. Dolayısıyla borç senetlerine ne yapmış? Bir reeskont ayırmış. Peki üç yüz yirmi iki hesap nasıl bir hesaptı arkadaşlar? Pasif hesaptı. Yani bir kaynak hesabıydı. Düzenleyici bir hesaptı. Düzenleyici hesap olduğu için sanki aktifler gibi hareket ediyordu. Dolayısıyla da yani pasif olan bir hesabı düzenleyici olduğu için alacağından değil ne yapıyordum? Borcundan işlemi gerçekleştiriyordum. Hemen yazıyorum üç yüz yirmi iki borç senetleri.
Reeskontu dedim. Kenarında yine eksi işaretim var. Onu da koydum. Burada yine afaki bin T L yazalım. Karşılığında ne yazacaktık arkadaşlar? Karşılığında da işte altı yüz kırk yedi bir gelir tablosu hesabı. Reeskont faiz gelirleri arkadaşlar. bin T L yazdım. Peki defteri kebirde de gösterelim. üç yüz yirmi iki. Daha önceki videolarda gösterdim. Bunu da bile gösterdim ama arkadaşlar yazmaktan gocunmuyorum. Siz de dinlemekten gocunmayın ve defalarca dinleyin arkadaşlar. Muhasebe işi zevkli bir iş ama süreklilik gösterirse ama süreklilik göstermezse çabucak unutabilirsiniz. Hatta dersten de uzaklaşabilirsiniz. altı yüz kırk yedi nasıl bir hesaptı? Bir gelir tablosu hesabıydı. Dolayısıyla ne taraftan çalışıyordu? Alacak tarafından çalışıyordu. Alacak tarafına da bin T L dedim. Yukarı çıkıyorum. Şu sorumun son kalan şıkkını hemen kırmızıya boyuyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar da arkadaşlar. Bir es vereceğim. Yani bir ara vereceğim. Aradan sonra tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.